İçinde hissettiğin o boşluğu yiyeceklerle dolduramazsın. Yemek yemek bazen sadece doymak için değildir. Kendimizi yalnız hissettiğimizde, duygusal ya da zihinsel olarak yorgun olduğumuzda elimizin sürekli yiyecek bir şeylere gidiyor olması da bir tesadüf değildir. Daha bebekken bile güven, ilgi, sevgi ve besin arasında çok temel bir bağ kurarız. Ve yıllar içinde hissettiğimiz maddi ve manevi açlığı besinlerle doyurmaya çalışırız. Bu davranış sürekli tekrarlandıkça otomatikleşir ve bir süre sonra artık duygularımızı regüle etmeye çalıştığımız bir refleks haline gelir. Fakat bir noktada şunu fark edersin. Aslında aradığın şey yemek değildir. O boşluğu doldurması gereken bambaşka bir ihtiyaçtır. Yeme davranışımızın altında yatan nedenleri fark etmek bu bilinçsiz refleksleri çözümlememizi ve yerine çok daha bilinçli, sağlıklı davranışlar inşa edebilmemizi sağlar. Böylece hem içsel dengemiz hem de bütünsel sağlığımız yeniden inşa edilir. Peki bunu nasıl yapabilirim diyorsanız bütün detayları açıklamaya bırakıyorum.